Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin 7. bölümünün 17. dersindeyiz. Cübnü Beni İsrail'e, İsrail oğullarının korkaklığı. Neşe'e Benu İsrail'e, İsrail oğulları yetişti alel ubudiyeti fi Mısır'a, Mısır'da kölelik üzere yetişti. Ve ale zulli, zillet üzere, vel hevani, düşüklük üzere. Ve şebbe aleyhil atfalu, çocuklar bunun üzerine gençleşti. Ve şabe aleyhi şubbanu, gençler bunun üzere yaşlandı. Ve berede fi urukihim dem, damarlarında kan soğudu. Ve asbahu oldular, la yahlumune, düşlemez oldular. Bir siyadetin, seyitlik, efendiliği, yani kölelikten kurtuluşu düşlemez oldular. Ve la yetehaddesune, konuşmaz oldular. Bir gazvin savaşı, ve la cihadin, ne de cihadı. Kâne benu İsrail'e, İsrail oğulları idi. Yakdûne eyyâmehum, günlerini geçiriyorlar idi. Fil gurbeti, gurbette geçiriyorlardı. Leyse lehum vatanun ve la hukmun, hiçbir vatanları yok, hiçbir yönetim hakları yok. Fe erade Musa bi vahyillahi, Allah'ın vahyi ile Musa aleyhisselam istedi en yedhulul ardal mukaddesete, mukaddes toprağa girmelerini istedi. Ve eskunu fiha, orada oturmalarını istedi. Muluken ahraren, özgür hükümdarlar olarak. Velakinne Musa, fakat Musa aleyhisselam kâne ya'rifu, biliyor idi tabiatel cübni, korkaklığın tabiatını ve za'fi, ve zayıflığın tabiatını biliyor idi fi beni İsrail'e, İsrailoğullarında bulunan. Fe erade en yuşevvikahum, onları teşvik etmek istedi. Ve en yuhevvine aleyhimul emre, onlara işi kolaylaştırmak istedi. Li'ennel erdel mukaddesete, çünkü mukaddes toprak kad istevla aleyha, ona egemen olmuştu. Onu istila etmiş, ona egemen olmuştu. Kavmun cebbarune, zorba bir kavim, yani her istediğini yapan, yapabilen, çok dediğim dedik olmasının yanı sıra bir de buna fiili olarak da güç yetirebilen kişiler. Ulu kuvvetin, güç sahipleri. O ulu be'sin şedid, bir de şiddetli yiğitlik, savaştaki yiğitlik, cesaret sahipleri. Kuvvet, fiziki cesaret burada Beydavi tefsirinde bu tabirlerin geçtiği, bu kelimelerin geçtiği ayeti kerimede fiziki olduğunu söylüyor. Be'sin şedid de savaştaki o cesareti ifade ettiğini söylüyor.
Ve la yedhulu benu İsrail'el erdel mukaddesete. İsrail oğulları mukaddes toprağa giremeyecek. Hatta yuhricu minha, oradan çıkarıncaya kadar haulâil cebbarine, bu zorba kişileri oradan çıkarmadıkları sürece giremeyecekler. Fezekere ni'amallahi aleyhim. Hazreti Musa Allah'ın onların üzerindeki nimetlerini zikretti. Ve mâ faddalahum bihi, ve onları üstün kılışını alel alemine, alemlerin üzerine üstün kılışını zikretti. Hatta ta ki yenşetu lil cihadi fi sebilillah, Allah yolunda cihada karşı bir canlılık hali gelsin onlara, bir hareketlik oluşsun onlara. Ve hatta ta ki yekrahu hâzihil hayâte zelile, bu zelil hayattan tiksinsinler, gayrel laikati, bu layık olmayan hayattan tiksinsinler. Ve iz kâle Musa li kavmihi, hani Musa kavmine demişti, ya kavmi üzkuru ni'metallahi aleykum, Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. İz ceale fikum enbiyâe, hani içinizden peygamberler kılmıştı, var etmişti. Ve cealekum muluken, sizi hükümdarlar etmişti. Ve atakum, size vermişti. Ma lem yu'ti ahaden minel alemin, alemlerden hiç kimseye vermediğini size verdi. Sümme kâle lehum, sonra onlara dedi, inne emâmekumul ardal mukaddese, şüphesiz sizin önünüzde mukaddes toprak var. Feleyse lekum, sizin için yok. İlla ancak en tekûmû, kalkmanız ve tentezi'ûhâ, onu çekip almanız, min a'dâikum, düşmanlarınızdan çekip almanız vardır. Başka seçenek yok. Ve innallâhe, şüphesiz ki Allah, izâ ketebe, yazdığı zaman, li ahadin, bir kimse için bir şey yazdığı zaman, ve kadderehu lehu, onu ona takdir ettiği zaman, fakat hâne aleyhi, şüphesiz ona kolay gelir, en ye'huzehu, onu almak ona kolay olur. Fela radde li kazâillah, Allah'ın hükmettiği şeyi geri çeviren yoktur. Ya kavmi, ey kavmim, udhulul ardal mukaddesete, mukaddes toprağa girin, elleti keteballahu lekum, o mukaddes toprak ki Allah onu sizin için yazdı. Ve khâfe, korktu Hazreti Musa, en teglibehum tabiatul cübni, korkaklık tabiatının ona galip olmasından korktu. Fekale, dedi. Ve la terteddu ala edbarikum, arkanıza dönüp geri dönmeyin.
Fetenqalibu hasirin, böyle yaparsanız zarar edenler olursunuz. Ve vaka'a, vaki oldu, meydana geldi. Ma kâne yahderuhu Musa, Musa Aleyhisselam'ın korktuğu, çekindiği şey başına geldi. Fekâne cevabuhum, cevapları ala kulli ma kâle Musa, Hz. Musa Aleyhisselam'ın bütün söyledikleri üzere oldu. Ya Musa, inne fiha kavmen cebbarin. Şüphesiz ki orada zorba, her istediğini yapan, yapabilen bir kavim var. Ve inna len nedhulaha, biz asla oraya girmeyeceğiz. Hatta yahrucu minha, onlar oradan çıkmadıkları sürece biz asla oraya girmeyeceğiz. Ve kalu, dediler, fi vakarin ve sukunin, sükunetle, ağır başlı. Gerçi buradaki vakar ağır başlılık değil de yani ciddiyet ile ve sukun ve sükunet ile dediler. Fe in yahrucu minha, eğer onlar oradan çıkarlarsa fe inna dahilun, kuşkusuz biz oraya gireceğiz. Kâle raculani, iki adam söyledi, minellezîne khâfûne, Allah'tan korkan kişilerden iki kişi, yani takva sahibi olan iki kişi dedi. En'amallahu aleyhima, o kişiler ki Allah kendilerine nimette bulunmuş, nimet vermiş. Udhulu, girin, aleyhim, onlara hücum ederek, elbabe, onların üzerine girin, elbabe kapıdan hücum ederek girin. Udhulu, girin, aleyhim, onların üzerine, elbabe kapıdan girin, kapıdan hücum ederek. Fe izâ dehaltumuhu, siz kapıdan o şekilde girdiğinizde fe innekum galibun, kuşkusuz siz galip olanlarsınız. Tabi siz böyle yapın, siz böyle yaptığınız zaman galip olacaksınız. Yani bu Arapçadaki tabir bu şekilde. Fakat biz Türkçe'de kullandığımız tabirle söyleyecek olursak girelim. Çünkü kendileri de hariç değildir. Biz o kapıdan onlara hücum edelim. Girdiğimiz takdirde, kapıdan girdiğimiz takdirde biz galip geleceğiz. Ve alallahi fetevekkelu. Allah'a tevekkül edin in kuntum müminin, eğer gerçekten müminseniz. Velakinne zâlike, fakat bu lem yüessir fihim, onlara etki etmedi. Ve kalu, dediler, izâ kâne lâ budde mined-duhûli, mutlaka girmek gerekiyorsa fedhul, gir, ente bi mucizetin, sen bir mucizeyle gir ya Musa. Fe izâ semi'nâ, biz duyduğumuz zaman enneke kad dehaltaha, senin girmiş olduğunu duyduğumuz zaman ci'nâ, biz de geliriz, fedehalna, Gireriz. Nahnu, biz de gireriz eydan aynı şekilde aminine, emniyette olarak, salimine, selamette olarak gireriz. Kalu dediler ya Musa, inna len nedhulaha ebeden. Biz asla oraya girmeyeceğiz. Madamu fiha, onlar orada oldukları sürece. Fezheb ente ve rabbuke. Git sen ve Rabbin, fekatila, savaşın sen ve Rabbin onlarla savaşın. İnna hahuna kaidun. Biz burada oturacağız. Biz sizi bekleyeceğiz. Zafer elde ettiğiniz zaman biz de geleceğiz. Hunalike gadibe Musa. Orada Musa aleyhisselam öfkelendi. Ve ye'ise min haulâi. Bunlardan ümidini kesti. Kâle dedi Rabbi, ey Rabbim, inni kuşkusuz ki ben la emliku illa nefsi ve ahi, kendimden ve kardeşimden başkasına malik değilim, sahip değilim. Fefruk beynena, bizim aramızı ayır, ve beynel kavmil fasikin, ve bu fasıklar grubunun arasını ayır. Bizimle bu fasıklar grubunun arasını ayır. Kâle dedi Allah Celle Celaluhu dedi. Fe inneha, şüphesiz ki orası o mukaddes toprak muharrametun aleyhim erba'ine sene, 40 yıl onlara haram kılınmıştır. Yetihune fil ardı, yeryüzünde şaşkınca dolaşacaklar. Fela te'se alel kavmil fasikin, bu fasıklar grubuna üzülme. Ve fi hâzihil müddeti, bu müddet içinde yemutu hâzel cilullezî, yemutu hâzel cilu, bu nesil ölecek. Ellezî neşe'e fi Misre, o nesil ki Mısır'da yetişmişti. Alel ubudiyeti ve zulli, zillet ve kölelik üzere yetişmişti. Ve yenşe'u cilun âkharu, bir başka nesil yetişecek. Yenşe'u fi hâzetihi, bu çölde yetişecekler. Ale şiddeti vel usri, zorluk ve şiddet üzere yetişecekler. Ve tilke, işte o, yani bu çölde yetişecek nesil ümmetül müstakbeli, geleceğin ümmetidir. Ve hâzâ huve mesîrul yehudi, işte bu Yahudilerin vardıkları noktadır. Fi kulli zamanin, her zamanda vardıkları noktadır, vardıkları yerdir. Ümmetün taihetün, şaşkınca dolaşan bir topluluk. Taişu alel ubudiyeti ve zulli, zillet ve kölelik üzere yaşar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.